Pardon, bir bakar mısınız?
Buyurun.
Sahra ben, valizimi alır mısınız acaba?
Pardon. Sizi bekliyor muyduk?
Evet, Akın söylemedi mi? Sahra ben, Doktor Sahra Yalçın.
Yok, söylemedi. Ayrıca kendisi burada yok.
Nasıl yok ya? Burası Kahraman Boz'un evi değil mi?
Evet ama Kahraman Bey de burada değil.
Tamam. Kimdi ya? Ha, Ceylan. Ceylan Hanım. Akın bahsetmişti. Ceylan Hanım evde mi?
Hanımefendi o da yok. Ev boş. Akın Bey gideli de birkaç gün oldu.
Nasıl birkaç gün oldu ya? Az önce bana konum attı. Tamam, sağ ol.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Akın Baydar. Ya yine ne işler çeviriyorsun ya? Attığın konuma geldim, burada yok dediler. Neredesin? Bak yine o saçma sapan şakalarından birini yapıyorsan vallahi ödetirim sana bunu ha. Bak vallahi ödetirim. Ara beni çabuk hadi.
Şimdi ben burada kalıyor muyum, gidiyor muyum? Sen bu bebeği hala istiyor mu, istemiyor mu?
İstiyorum. Sancar hamileyim diye beni tutuklattırmadı. Karnımın boş olduğunu bilse hiç acımaz gönderir hapse.
He canım he. Uçuğundan düşüp gebermediyse gönderir.
O geberse de nare garısı gönderir beni hapse. Bu da şahitlik eder.
Hayret bir şey ya. Saygısızlık etme kız. Bak benim evimde oturuyorsun. Bir kuru nafakan var. Kime hava atıyorsun?
İnşallah ölür de bebeğin sayesinde mirasa konarım. O zaman görürsün sen.
Ölmesin kız. Ölecekse o Beyzade ölsün. Sancar Efe alaca kuş gibi uçup kurtulmuş olsun. Yoksa ne olacak koskoca destan yetim mi kalsın?
Sancar Efe uçuyor, arba yanmış kanıyor. Sancar Efe'nin naresi.
Anam kız dur. Dur, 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 dur. Dur kızım dur. Dur şimdi kavganın zamanı mı?
Ona bak.
Bir dur şuraya bir. Şimdi bizim düşünmemiz lazım, düşünmemiz. İki kıt akıllı kaldık. Ne yapacağız? Bak, eğer Akın ölmediyse, kaçtıysa gelmez. Sancar Efe onu uçurumdan yuvarladıysa ve eğer öldüyse zaten gelemez. Kim yardım edecek bize şimdi? Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Ne halt edeceğiz hiç bilmiyorum. Alo.
Menekşe Hanım. Selam, Doktor Sahra Yalçın ben.
Buyurun doktor hanım.
Karıştırmıyorum değil mi? Sahte hamile olan sizdiniz, gerçek hamile olan Ceylan Hanım'dı. Alo. Ay korkmayın, korkmayın ya. Öyle eğleniyorum işte. Akın çağırdı beni sizin bu sahte hamilelik konusunda yardımcı olmam için.
Siz o doktorsunuz. Akın ayarlayacağım demişti. Ayarladı mı?
Ayarladı, ayarlamasına da ortada yok. Kahramanboz'un evinde kalıyorum demişti. Oradan ayrılmış. Telefonlara da cevap vermiyor. Siz biliyor musunuz nerede olduğunu?
Bilmiyorum ama siz buyurun bana gelin, ben misafir edem sizi. Hemen konum atıyorum, olur mu?
İyi olur.
Görüşürüz. Akın ölse de kaçsa da, Sancar yaşasa da geberse de Efeoğullarına torun geliyor, müjdeler olsun.
Ceylan. Bak doktor gelince öyle dan diye yok Akın belki kaçak, belki Sancar Akın'ı öldürmüştür falan demek yok, anladın mı? Ben münasip bir dil bulup anlatıncaya kadar kapayacaksın çeneni. Akın olmasa bile bu doktoru bize yardım etmeye ikna etmem lazım.
Ay iyi tamam anladık. Ben susacağım, sen konuşacaksın.
Aferin. Geldi. Doktor hanım.
Selam. Siz Menekşe mi?
Evet evet benim. Buyurun. Buyurun. Annem Atike. Abim Necdet.
Badem.
Yok.
Ceylan da gelir şimdi. Odasını yerleştiriyor da. Oturun oturun.
Akın'dan öğrendiğim kadarıyla Ceylan da yeni hamile olan değil mi?
Hı hı. Bebeğimi düşürmeseydim 3,5 aylık hamile olacaktım ben.
Anladım. Ama siz artık böyle gezmeyin. Yani karnınız çok düz. Bu zamana kadar büyümüş olması lazım.
O kolaydı. Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi benim daha erken doğurmam lazım ya. Ceylan'ı beklersek çok zaman geçecek. Kimse kanmaz. Nasıl halledeceğiz o farkı?
Yo, beklemeyeceğiz ki. Ceylan'ın bebeği 7 aylıkken alacağız onu.
Ben bebeğimi 7 aylıkken aldırmam.
Ceylan. Bak doktor hanım kadın doğumcu. Bebeğe zarar gelecek olsa zaten öyle bir şey demez. Değil mi doktor hanım?
Yok, ben kadın doğumcu değilim. Genel cerrahım ben. Ama yani benim yaptığım ameliyatların yanında sezaryen hiçbir şey, çocuk oyuncağı.
Ben bu kadını istemiyorum.
Ceylan.
Ben bu kadını istemiyorum dedim. Böyle doktor mu olur ya? Olmaz. Çık git sen çık. Hadi gülüm çık. Biz başkasını buluruz kendimize. Zaten Akın da ortalarda yok. Sancar Efe kesin onu uçurumdan attı. Akın da kesin öldü. Değil mi?
Seni kahretsin.
Öldü mü?
Hayır, sen bir bembeyaz oldun. Sevdalın falan mıydı?
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ya Akın, cidden bu şakaysa ya bana konum atıyorsun, ondan sonra telefonunu kapatıyorsun. Burada insanlar senin ölmüş olabileceğini falan söylüyor. Akın, ne oluyor ya? Ulaş bana lütfen.